Sivas'ta tesbih severler ve tesbih koleksiyoncuları Ay Pazarı'nda buluştu. Kentte ilk defa düzenlenen pazar yoğun ilgiyle karşılaştı.
Benim ismim Mehmet Arıcı. Konya'dan geliyoruz Sivas'a. Ee, hem üretimini yapıyoruz hem satışını yapıyoruz toptan olarak. Ee, burada Sivaslı arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Burada bir pazar kurmaya çalışıyorlar. Bize e, bir olanak sağ, satış olanağı sağlıyorlar. İnşallah ilk oldu, devam edecek. Ee, bunun bizim tabii pazarların birkaç pazarımız da var. Aynı zamanda dört tane pazarımız var Türkiye'de.
Etmekteyim. Bugün de e, Türkiye genelinde bir Sivas e, memleketimizde bir ay pazarı kuruldu. E, burada tüm e, Türkiye'deki tesbih esn- e, esnaf arkadaşlar buraya geldiler. E,
Tesbihçiyim. Ee, yaklaşık yirmi beş yıldır bu işle uğraşıyorum. Oltu taş üzerine çalışıyoruz, işleme vesaire yapıyoruz. Ee, Sivas'ta böyle bir güzel bir organizasyon vardı, onun için katıldım.
Nereden geliyorsun?
Erzurum, Erzurum, Erzurum'dan geliyoruz. Ee, gayet iyiydi, fena değildi. Bütün eş dost herkesi burada gördük, çay içtik, sohbet ettik, alışveriş yaptık.
Yasin Şen, bin dokuz yüz doksan yedi Sivas doğumluyum. Sivaslı koleksiyonerler ve tespih severler olarak bir ay pazarı gerçekleştirdik. Tespih sever dostları buraya bekliyoruz.